Rüyada avucunda anahtar görmek meşakkate düşeceğine, kardeşler arasında bir tartışma yaşanacağına, güzel giden bir ilişkinin bozulacağına, sevdiği kişi ile çok güzel bir birliktelik yaşayacağına, her zorluğu kolaylıkla yenebileceğine, yakın bir dostla ters düşüleceğine ve talihsiz bir kaza yaşanacağına, övgü dolu sözler duyacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada avucunda anahtar görmek rahatlık ve konfor içinde sürmesine vesile olacağına, artık hayatının bir düzene gireceğine, eline geçen parayı yapacağı bir hata yüzünden girdiği bir işte batıracağına, elinde bulunan paranın boşa gideceğine, yeni kararlar alarak bunlardan yana yüzünün güleceğine, hayallerin gerçeğe dönüştürüleceğine ve hiç olunmadığı kadar mutlu olunacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada avucunda anahtar görmek hayatında görmediği kadar büyük zararlara uğrayacağına, sevilen bir kişinin söyleyeceği gurur kırıcı bir söz yüzünden büyük bir üzüntü yaşanacağına, başkalarına yardımcı olmak konusunda çok istekli olacağına, yapılan çalışmalardan ötürü büyük borçlar altına gireceğine, çok sıkıntılar çektikten ve büyük üzüntüler yaşadıktan sonra işlerini toparlayacağına, planlı ve programlı davranacağına, iyiliğe ve güzelliğe ulaşacağına, işinden ekmeğinden olacağına, ekonomik gücün çoğalacağına, düşmanını dost, delalet eder. Psikolojik olarak rüyada avucunda anahtar görmek rızkının her geçen gün daha da artacağına, yapmak isteyip de çeşitli nedenlerden dolayı bir türlü yapamadığı şeyleri yapması için kendisine yardımcı olacağına, yaşam standartlarını yükselteceğine ve maddi imkanlarını arttıracağına, büyük bir başarı kazanılması ve daha üst bir mevkiye terfi edilmesi ile çok daha hayırlı işlere girileceğine, varlık ve huzur sahibi olunacağına, çevresine karşı daha şefkatli ve anlayışlı biri haline geleceğine, onu huzura ve şifaya götürecek yollar bulacağına, maddi sıkıntıların biteceğine işaret eder.